Evet. Evet. Ama çocukları ne yapıyorlar? Şeye kadar getiriyorlar. Şehir merkezine. Ne yapıyorsun? Okuyor. He. Peki. He.
Biraz önce muhtar gelmiş. Gelmedi mi? Hoş geldiniz. Ya sizlere yorduk, kusura bakmayın böyle yani. Muhtarımız söylemişti, biz de gidelim oraya diye dedik ama siz bizden önce davrandınız, geldiniz. Zaten yola çıktınız o zaman, öyle mi?
Makamımızda ziyaret edelim dedik efendim.
Allah razı olsun.
Yasal bir takım durumları tabiri şartlarla uygun hale getirmeye çalışacağız. Dolayısıyla taşımalı eğitimdeki mağduriyeti bir nebze de olsun gidermeye çalışacağız. Bunu söyleyeyim. Diğer sokmayacak bir çözüm tarzı geliştirme noktasında emirler oldu, talimatlar oldu. Bu noktada biz çalışıyoruz. Muhtemel ki yani öyle gözüküyor, öyle olacak gibi gözüküyor. Tahmin ediyorum Cırtıman servisleri var. Çünkü şoför odasına aldığımız yazıya göre her 5 dakikada falan bir servis var ama bunun dışında çeşitli okullara giden öğrencilerimiz var. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla burada velilerimizi de zor durumda bırakmayacak, öğrencilerimizi de eğitimini ve öğretimini aksatmayacak, mevzuata da uygun bir çözüm bulacağız. Dolayısıyla
Bizim servislerimiz, evet köyden çıkan servislerimiz E5'in dışına çıkamıyor. Okulların hepsi değişik bölgelerde. Kız çocuklar 45 dakikada köyden kalktığı zaman şehir merkezine geliyor.
Şehre
Saatin 5'inde kız çocuklarının sokakta çıkması lazım.
bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi şöyle tabii yok bir şimdi
Sonra iki servis değiştirecek talebeler. Sonra köyün gelir kaynağı belirli.
Anadolu Lisesi'ne giden çocuklar var. Milli Sınaya giden var.
%80'i asgari ücretle çalışan insanlar. İki çocuğu okula gidiyorsa yani tamamını kazancını ona verse ancak karşılayacak. Yani böyle bir sıkıntı da var yani.
şöyle.
Çıkıyor.
Peki bu çocuk eve gelene kadar saat 8.30-9 oluyor dolmuştan. Dolmuşlara geliyorlar, dolmuşlar dolu geçiyor. Ben bu çocuğumu nasıl sokağa güveneyim de göndereyim okula servis gelmezse?
Bakın şimdi şöyle,
Ben 3 tane çocuk gönderiyorum okula.
İskenderun'umuzda artık yani klasik, sade, küçük bir ilçe değil. Tabiri yerindeyse il konumunda bir ilçe. Dolayısıyla toplumsal yaşamın, hayatın getirdiği mutlaka bir takım meşakkatler, bir takım koşturmalar olacak. Bunu yok saymak mümkün değil. Bunu yok sayarsak o zaman çok daha ufak bir ilçede yaşayacağız. Değil mi?